Herkese merhaba. Ben Furkan. Cursor'ın iki nokta sıfır versiyonu çıkmış dün. Ben de şimdi sabah kalkınca gördüm. Sizinle beraber iki nokta sıfır versiyonu beraber inceleyelim. Yeni özellikler neymiş? Onları beraber test edelim. Ben de sonuçlarını görelim istedim. O yüzden de bu videoyu çekiyorum hızlıca. E, bu genel bir ön izleme gibi bir şey olacak. Genel olarak beraber üzerinden geçelim yeni özelliklerin. Sonrasında daha detaylı videolar gelir diye tahmin ediyorum. İlk gelen özellik multi-agent. Artık bir özelliği birden fazla agent'ın geliştirmesini isteyebiliyoruz ve istediğimiz gibi sonuçlarını seçebiliyormuşuz. Git'teki worktree yapısını kullanıyormuş ya da kendisi remote makine üzerinden yapıyormuş. Bilmiyorum, hiç denemedim. Zaten daha yeni geldi dediğim gibi. Hadi deneyelim. Şu an mesela yeni bir aslında logging mekanizması eklemek istiyordum buraya. Bu arada bu uygulama eğer bilmiyorsanız sıfırdan ürüne serisi yapıyoruz. Herhalde on yedinci bölümü tamamladık ikinci sezonda. Ee, bu uygulamayı beraber yayında geliştirdik. Bir bağırsak sağlığı uygulaması. Buraya işte dört farklı şey track edebiliyoruz. Buraya e, artık medicine'leri de ta- e, takip edebilmesini istiyorum. O yüzden de kullanıcının ilaçlarını takip edebilmek için bir logging mekanizması yazmasını isteyeceğim. Ve bunu çok fazla detaylandırmadan kendisinin yapmasını isteyeceğim. Burada bizim en çok kullandığım yöntemlerden birisi artık yeni geldi bu. Bir ay önce falan geldi hatırlıyorum. Plan modu. Yeni bir feature yapmadan önce mutlaka mutlaka önce planlamaya çalışıyorum. Böylece çok daha tutarlı bir e, sonuç elde ediyorum. Kendisi zaten bir dokümantasyon oluşturuyor o feature için ve ona göre yazmaya başlıyor. O yüzden bunu da ayrıca şiddetle tavsiye ederim. İsterseniz hadi gelin beraber deneyelim e, ve sonuçlarını beraber görelim. üç tane farklı modele yazdırsın bunları. Bunlar ne olsun? dört buçuğa yazdırsın. Composer yazdırsın. Bu Composer'da Cursor'ın kendi geliştirmiş olduğu model. E, bunu da yeni getirmişler. O yüzden bunu da şimdi denemiş olalım. Bir de G P T beş mı? High yazdırsın ya. Ee, tamam. Uh, let's add new. Önce bunu eklemesini iste dedim. Şimdi bunun için eee, şeyleri veriyorum. Burada tracking var. Tracking diye verince alabiliyor mu? Ha, alabiliyor. Bu arada e, bu agent şeyde zaten editörün aynısı ama daha farklı bir şekilde tamamen vibe coding tarzında yapmışlar. Bu daha önce gelmişti. Bu yeni gelen bir şey değildi sanırım. E, ama görünümünü falan değiştirmişler ve bu yukarıya eklemişler bunu. E, tracking'i verdim. Ondan sonra dashboard'u veriyorum sayfa olarak. Aynı zamanda insights'ı veriyorum. Also logları veriyorum. Ee, başka? Ha, bir de F O B vereceğim. O da floating action button. Bunu da verdim. Firebase'i de vereyim. Bunu da verelim. Aynı zamanda da biz bunun dokümantasyonunu yazdırmış mıydık? Yazdırmışız.
Dokümantasyonunu yazın demiş. E, analizi de değil. Burada Feature specs'in içinde, aynen, Feature specs'in içerisine koyar. Tamam. Hadi bakalım. Önce bir planlama planlamasını yapsın. Üçünü ayrı ayrı olacak şekilde. Aa, kendim bir de burada bir setup script'i de yazabiliyormuşuz. Okey. Şu an bir şeye ihtiyacımız yok. O yüzden devam. Şu an dört buçuk Sonnet'e yazdırıyor. Ama neden bunu böyle üç tane yaptı onu bilmiyorum. Bakacağız. Aslında şu an beş taneye yazdırdı. Mesela bunu da cancel etmiş. Ben aslında cancel etmesini istemedim. Şu an mesela çok stabil çalışmadı aslında. Şunu bir sıfırlayalım, baştan yazdıralım. Çünkü burada bir anormallik olmuş olabilir. Siz de bu arada görüyorsunuz, dediğim gibi ben de yeni denediğim için. Hepsini yaz. üç tane olsun. Ee, Composer olsun. Hi olsun. Okey, hadi tekrar. Ha, bir de tabii ki önce planlamanı isteyeceğim. Dedim ve gönderdim tekrar. Yok, mesela neden beş tane açıyor onun hakkında en ufak fikrim yok. Normalde üç tane açması lazım mantıken. Ama üç tane sonra dört buçuk açıyor. Bir Composer açıyor. Bir de G P T beş açıyor. Okey, neyse. Tabii bu arada bu inanılmaz token tüke- tüketir çünkü <laughs> aynı işi üç farklı beş farklı yere yaptırıyor. O yüzden ona da dikkatli olmak lazım tabii ki. Neyse. Sonra işte bunun planlamasına bakıyoruz. Ee, ben bu arada normalde editör modunu kullanıyorum. Size editörde nasıl yapıyorum ona bakalım isterseniz. Şeyden ziyade. Agent modundan ziyade. Sonnet dört buçuk yazmış. Yine dört buçuk site yazmış. Bu da yazmış. Ondan sonra Composer tarafında da yine aynı şekilde oluşturulmuş. Mesela Composer bana şey yapmadan direkt bunu build etmemi istiyor. Ee, ama bu sorularını sormuş. Daha doğrusu bu yani, bu şekilde ilerliyorduk biz normalde. Okey, bunun üzerinden sorulara bir cevap verelim, bakalım nasıl ilerleyecek. Demiş ki hangilerinin şey olmasını istiyorsun? Özellik olarak olmasını istiyorsun. Sadece böyle. Mesela Sonnet dört buçuk gayet mantıklı bir şekilde anladı bizim içerideki özelliklerimizin hepsini. Ve ona göre e, bana önerilerde bulundu zaten planlama tarafında. Dedim ki tamam, bunu bu şekilde yapabilirsin. Bu ikinci Sonnet dört buçuğa gerek yok. Bunu mesela kaldırabiliyor muyum? Kaldıramıyorum herhalde. Okey. G P T beş hala devam ediyor. Bu bir de şey high'ı seçtiğimiz için <laughs> orada ekstra ekstra dikkatli. Ee, bu Composer tarafında da şunları sormuş. Bunun cevabını verelim finalize etmesi için. Bir ondan sonra onun da planına bakalım. Burada Sonnet dört buçuğun soruları bana çok daha mantıklı. Hem A B C şeklinde şık verdi. Burada bu sefer sadece sorular olarak soruyor.
Bu nasıl bir şey çıkaracak? Şimdi bu arada bu e, Sonnet dört buçuk oluşturdu. Kendimi küçülteyim bu arada. Sonnet dört buçuk oluşturdu bir feature plan. Bu dediğim gibi plan modundan geliyor. İşte type'larını yazdı. Service layer'ının nasıl olması gerektiğini yazdı. Tracking screen'i yazdı. U I e, yazdı derken planlamasını yaptı. Yani bunları bunları yapmam lazım şeklinde bir dokümantasyon oluşturdu. Dashboard entegrasyonunu oluşturdu. Lock screen'i oluşturdu. Floating action button eklenmesi gerektiğini söyledi. A I Insight Integration, Firestore Collection'ı, dokümantasyonlar dedi, dedi ve buna aynı zamanda bir de şey çıkardı. To-do'lar çıkardı. Ee, Composer tarafı Composer da bir şeyler çıkardı. Composer yine aynı şekilde type definition'larını çıkardı. Servisini çıkardı. Lock screen yapmam lazım. Float action button eklemem lazım. Logs'a eklemem lazım. Dashboard'a eklemem lazım. Insight eklemem lazım. Firebase'e yapmam lazım gibi gibi. Ama burada to do çıkarmadı. To do çıkarmadığı için bence ben mesela şu an Composer'ı tercih etmem. Çünkü to do olmadığında kafası çok karışıyor. Adım adım gitmesi ve onu tek tıklaması çok işine yarıyor. O yüzden mesela bunu yapmaktansa Sonnet'i tercih ederim. Haydi düşündü, düşündü, düşündü ve sonrasında sadece bana iki tane soru sordu. Okey, buna cevap vereyim, bunun sonucunu görelim. Ee, ona göre bu videoyu tamamlamış oluruz. Bu şekilde olsun. Buna cevaplarını attım. Bakalım bu nasıl bir sonuç yapacak. Şu an mesela Sonnet'in şeyinin çıktısını daha çok beğendim. Ee, o yüzden Composer'la mesela devam etmeyeceğim. Composer yapmaktansa Sonnet'in implement etmesini isteyeceğim gibi duruyor. Hatta öyle yapalım bu arada. Başlasın. Ben burada videoyu keserim birazdan. Ve sonunda size tek seferde nasıl bir şey ortaya çıkardığını gö- gösteririm. Ee, o yüzden hadi bakalım build diyelim. Bu anda da G P T beşte şey yapsın. Ee, oluşturmaya devam etsin ama çok yavaş sürüyor. Onu o yüzden beklemeyelim. Hadi bakalım. Tamam, bunu build edebilirsin dedim. Ve dokuz tane to do var. Bunu yapmaya devam ediyor. Bunu agent'tan da takip edebiliriz bu arada. Buradan doğru bu devam ediyor. Okey. Şu an şeyi görmüş olduk en azından. Multi agent'ı görmüş olduk. Gördüğünüz gibi işte birden fazla şekilde agent'ları run ediyor aynı anda arka tarafta ve siz sonra seçebiliyorsunuz. Ben bunu seçtim. Buradan da devam edeceğim sürece. Composer'ı da gördük. Composer'da fena iş çıkarmadı. Ama to do çıkarmadığı için şu an için belki bu seferlik olmuştur, bilmiyorum. To do çıkarmadığı için bu çıkarmadı değil mi? Aynen, çıkarmadı. Hı. Tam to do çıkarmadığı için o yüzden bunu çok do- çok tercih etmiyorum ama aslında genel olarak doğru planlama yaptı bu arada yani. Şeyleri doğru yaptı. Koyması gereken ekranları doğru çıkardı falan. G P T beş tarafında da şu an yazıyor. G P T beş de to do'ları çıkardı. Tüm layer'ları yazdı. Ama mesela bu daha da detaylı yazmış bu arada. Bayağı, genel olarak bayağı beğendim. Bu to do'ları çıkardı falan. Bu da güzel ama daha yavaş olduğu için şu an için Sonnet dört buçuk üzerinden ilerleme kararı aldım. Sonnet dört buçukta kodları yazmaya devam ediyor ve gördüğünüz gibi to do'ları da adım adım ilerletiyor. E, şu an mesela bunu yapmaya başladım dedi. Ondan önce şunu yapıyordu falan. E, ve aynı zamanda şeyleri tik- tikliyor yaptıkça. Nerede o?
Aynen. Gördüğünüz gibi şeyleri, to-do'lara tek tek tıklıyor. Onu yaptım, bunu yaptım şeklinde. Ve sayfaları bu şekilde görebiliyorsunuz. Bayağı güzel. Şu an bayağı beğendim bu tarafı. Tamam. Composer'ı gördük. Browser. Şimdi browser'ı ben burada gösteremeyeceğim ama size örnek olarak göstereyim. Ee, şuradan browser'ı açtığınız zaman bu da bir önceki versiyonda geldi aslında ama şeydi, beta'daydı. Şu an sanırım herkese açılmış bu. Bunu açtığınız zaman artık Google Chrome'da ya da direkt bunun içerisinde tab olarak açabiliyor musunuz? Ve işte atıyorum localhost dört bin dediniz, localhost sekiz bin dediniz ve web, web uygulaması yaptığınız zaman orayı görebiliyor. Bu Playwright M C P'si vardı. Size daha önce bahsetmiştim hatırlarsanız. Aynı onun gibi. Onu screenshot edebiliyor, scroll edebiliyor, kullanabiliyor ve oradaki div'i falan da verebiliyormuşuz artık. Öyle olunca işte burayı düzelt, burayı değiştir, Ee, burada bak bir bozukluk var falan gibi şeyler yapabiliyoruz. Bayağı tatlı. Özellikle web uygulaması geliştirenler için bence bayağı bir işlerini kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Code Review'u daha iyi yapmışlar. Onu da birazdan deneriz. Şu şeyi yapsın. Düzenlemeleri yapsın. Terminal getirmişler. Direkt şeyin içerisinde terminal çağırabiliyoruz. E, bu da yine vardı ama bunu stabil versiyona getirmişler. Güzel olmuş. E, takım commentleri. E, bu- bunu çok sevdim. Bu şuradan sevdim. E, biz şu an her bir e, bize bu arada bir sürü farklı proje var. Biz bir yazılım stüdyosu olduğumuz için farklı farklı proje üzerine çalışıyoruz. Hem kendi ürünlerimiz var hem de müşterilerimizin projeleri var. Öyle olunca her seferinde her proje için tekrar tekrar rule'ları yazmak gerekiyordu. Anladığım kadarıyla bu sayede takım rule'larını tek bir yerde yazabileceğiz. İşte atıyorum genelde işte React Native yazıyoruz biz. React Native spesifik rule'lar da yazacağız diye anlıyorum. İşte kendi e, klasör yapımızı anlatacağız. Diğer kod yazma yapılarımızı anlatacağız. Ve bunu tek bir yerde yapmamız yeterli olacak gibi anladım. O yüzden de bunu e, kullanmak için sabırsızım. Hatta isterseniz bir bakalım nasıl olduğunu. Tamam, buradan rule ve commentler paylaşabiliyormuşuz ekiple beraber. Ve yeni create rule dediğinde rule name'ini verebiliyorsun. Şey veriyorsun. Required mı değil mi şey yapıyoruz. Aa evet. Güzel, tamam, ben bunu bayağı beğendim. Bundan sonra tüm e, şeyler için, takım için bir rule'lar oluşturacağım repolar için ve bu tüm repolarda geçerli olacak takım rule'ları. Bayağı güzel. Bunu gerçekten beğendim. Başka sonra ne gelmiş? Voice mode gelmiş. Ha, bunu, bunu göstereyim size. Bu benim bayağı bir hoşuma gitti. Çünkü şu sebebi şu. Benim için yeni bir özellik e, yazmanı istiyorum. Güzelliği şu. Gördüğünüz gibi, dur kapatayım. Gö- güzelliği şu. Dur bir kapan. Güzelliği şu. Türkçe konuştum. Ama kendisi İngilizce çeviriyor. Ve İngilizce bir şekilde yazıyor. E, o yüzden de hani Türkçe konuşup, gerçi ben yine İngilizce konuşmayı tercih ederim herhalde. Çok kullandığım yöntem değil genel olarak. Ama Türkçe konuşup İngilizce çevirmesi hoşuma gitti temel anlamda. Bunu da bir ara daha detaylı deneyeceğim. İşte performansı büyüttük. Plan modunu background'a da getirdik demiş. Bu background dediğini de şu oluyor. Ee, onu da göstermiş olayım bu arada konuşurken. Bu agent modunda üç farklı yöntem getirmişler artık. Birincisi lokal. Yani lokal olan bir tane şeyi, modeli kendi lokalinizde, kendi cihazınızda çalıştırma durumu. Bu arada lokal dediğine bakmayın aslında. Yani yine gidip şeyden alıyor dataları. Server'dan doğru alıyor. Server'dan doğru çalıştırıyor. Ama kendi bilgisayarınızda çalışıyor Cursor'ın agent'ı. O yüzden ona lokal demişler. İkincisi Worktree. Worktree de aslında bu az önce yaptığımız yeni özellik. İşte birden fazla modele aynı anda kod yazdırma, agent'a aynı anda şeyi yazdırma, özelliği yazdırma özelliği. E bir de background diyorlardı. Artık cloud demişler ona. Cloud dediği de işte şeyin serverlarında bu agent'ın çalışması. Bu da şu işe yarıyor. İşte telefonunuzdan ya da Cursor'ın kendi panelinden doğru tetikliyorsunuz. Atıyorum işte yoldasınız ve otobüstesiniz, metrodasınız. Aklınıza bir özellik geldi. Yazıyorsunuz. O arka tarafta background agent olarak ya da cloud agent olarak artık çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Sonra size P R açıyor. Siz o P R'ı inceliyorsunuz. Aynı zamanda işte bu Slack'lerden de tetiklenebiliyor. Başka yerlerden de tetiklenebiliyor. O anlamda bu da cloud diye geçiyor artık. Yani üç farklı agent çalıştırma yöntemi var. E yine takım commentleri ortaklaştırılmış. E, bunu da şey yapacağım. U I'yi daha iyi yaptık diyor prompt tarafında. Okey. E, bu arada biz bunu konuşurken to do'ların dokuza sekizini yapmış. O yüzden hani ben yayını kapatmak yerine isterseniz şey yapalım. Tutayım, beraber görelim bu süreçte. Gördüğünüz gibi yaklaşık beş on dakikada feature yazdı gibi gö- gözüküyor. Tabii tek seferde attı mı yoksa bir hata alacak mıyız almayacak mıyız onu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi medication tracking diye bir şey de yazdı. Dokümantasyon da yazdı benim için. Bu dokümantasyonu yazdırmak şu yüzden önemli. Sonradan bu feature'a bir şey değiştirmek istediğimde bunu veriyorum ve diyorum ki bak işte sen buna göre yazmıştın bu kodları. Şurada şöyle bir problem var. Hadi bunu düzelt benim için falan diyorum. O konuda işe yarıyor diyebilirim. Bu arada yazdı kodu. Terminalimiz de burada. Şu an terminali yan tarafta açıyormuş. Aa, bu arada deploy etmemiz lazım. Deploy etmediğin için şu an tam çalışmaz diyor ama şu an çok önemli, deploy etmekle falan uğraşmayacağım. Şeyi aldım. Ee, yeniledim. Bakalım tek seferde gerçekten yapabildim yapamadım mı beraber görelim. Yo, getirmedi. Acaba bunları apply all mu demek gerekiyor? Normalde öyle değildi bu arada. Normal lokalde değiştiriyordu. Ama şöyle yapalım. Ben bunu bir P R olarak açayım. Bu burada P R'de şimdi görüyoruz beraber. Onu da ondan önce şey yapmamıştım. Aynen. Ee, kendisi aldı. Şey yaptı ama description'da yazsa daha da güzel olurdu. Description'ı yazmadı şu an. Create P R deyince. Keşke description'ı da yazsaydı. Ee, ama bundan da bağımsız şu an. Hadi apply all desin. Durup ama şeyim temiz mi? Onu da kontrol edeyim. Aa yok, şu an mesela lokalde gözükmüyor. Sanırım şey olduğu için bu şekilde. Work tree dedik ya. E, ayrı bir tree'de yapıyor ve benim kendi şeyimi bozmuyor, dokunmuyor. Öyle olunca da burada göremiyorum. O zaman kabul etmem lazım anladığım kadarıyla.
Mantıklı. Tamam, buraya medications diye getirdi. Tıkladığım zaman bunun şeyini de yaptı. Burada tasarım olarak da bayağı benzer yapmış. Mesela şuralar falan hep diğerleriyle aynı tarzda. Genel tasarım tarzım falan da şey yapmış. Takip etme, takip etmiş bir yandan da. O yüzden de o tarafı da beğendim. Supplement name'i, dosajı, bilmem nesi, notları. Tabii çok basit bir şekilde yaptırdık. Buraya normalde şey yapmak lazım. Aslında kaydetmek lazım falan ama ben çok da önemli değil. Mesela bir tane de hatta kaydedelim yapmışken. Item D olsun, dosaj, one tablet. Hata aldık. Ha, çünkü şey query'e index gerekiyormuş. Bu onun suçu değil. İndeksle düzelteceğiz. Okey. Yani temel olarak aslında bayağı bir yazdı feature'ı ve şeyde kaydettik. Kaydettiğimiz halde bunu da göremedik çünkü indeksi yok. Aynı zamanda buraya da ekledi diye tahmin ediyorum. Aynen, buraya da medication'ları eklemiş. Buraya da ekledi diye tahmin ediyorum. Aynen, buraya da eklemiş. Aslında bayağı bayağı işin yüzde doksan beşini falan yaptı gözüküyor. Tek e, seferde. E, güzel, bayağı sevdim ya. Böyle çok da uzatmayayım artık videoyu. Genel olarak bence anlatmak istediğimi anladınız diye tahmin ediyorum. Ee, şöyle kendimi ortaya koyayım. Cursor iki nokta sıfırda bayağı bir yeni özellik gelmiş. Ben de günlük hayatımda bunları kullanacağım. Kullanmak ettiğim avantajlarını, dezavantajlarını sizinle paylaşmaya devam ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni paylaş, paylaşırsanız çok sevinirim. Bu sayede daha fazla kişiye ulaşırız. Beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.